Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Herkesin istediği o an artık yetişti. Serkan Bolat'ın ailesi Eda Yıldız'ı istemeye gidiyor. Çok eğlenceli, neşe dolu ve mutluluk dolu bir an sizleri beklemekte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eda Yıldız ve Serkan Bolat artık nişanlanacak. Onların nişan görüntülerini de sizler için paylaşacağım. 21. bölümle dizimiz muhteşem bir sahneleri gerçekleştirecek. Herkesin beklediği o romantik sahneler artık gerçek olacak. Artık Eda Yıldız ve Serkan Bolat artık nişanlanacak. Çok mutlu mesut olacaklar. Çok eğlenceli, heyecan dolu bir bölüm sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölümünden olan muhteşem fragman karelerini sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.